Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlerle motif çalışması yapacağız. Çok istemiştiniz bu motifleri çalışmamı. Bismillah deyip başlayacağız motiflerimize. İlk motifimizi yapacağız. Bundan sonra bir sürü böyle motif çekeceğiz. Daha sonrasında ise yeleğimizi bu motifler üzerinden yapacağız, devam edeceğiz. Şimdi motifimize geçmeden önce iplerimizi bir tanıyalım. Beyaz ipimizin kodu Alize Cotton Gold ipim. Renk numarası altmış iki. Indigo rengimiz yine Alize Cotton Gold. Renk numarası ise kırk. Mavi ipimiz Cotton Alize Cotton Gold. Yine renk numarası ise iki yüz yetmiş dokuz. İpim, iplerim üç renkten yapacağım. Dilediğiniz renklerden çalışabilirsiniz. Tığım iki numara, bir tane de kesmek için makasımız. Şimdi iplerimizi alalım. Hemen motifimizi çalışmaya başlayalım. Çok istenmişti bu motifler. Şöyle motifimizi kenara alalım. Hemen sihirli halka ile başlayalım. Parmağınıza şöyle bir defa dolamanız yeterli ama ipinizi biraz uzun bırakın. Sökülmemesi için dolaştıralım. İki defa da dolayabilirsiniz bu şekilde. Ben bir defa doluyorum. İpimi biraz uzun bırakıyorum. İlmeğimi içinden geçerek aldım. Sonra ilmeğimi çıkardım. Parmağımda sıkıca tutuyorum. Şöyle biraz yükselterek kendi etrafında döndürdüm. Halkanın içinden ilmeğimi bu şekilde çıkardım. Birinci trabzanımızı bu şekilde yapmış olduk. on altı adet trabzan yapalım bu şekilde. Sihirli halkanın içine üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıncıyı şöyle yarım çektim. Buradaki ilmeği sıkılayarak şöyle küçülttüm. Bu sonda kalan ilmeğimizi bu şekilde ipimizin üzerine atarak ilmeğimi, trabzanımı tamamladım. Tekrar üstünden ilmeğimi ipin üzerinden atıyorum. Fazla kalan ipimi Şuradaki birinci trabzanın başından değil, yanındaki trabzanın tepe başından batarak bu şekilde kaydırma tekniğiyle bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıkılayalım böyle. İpimizi keselim. İkinci rengimizi alalım. Şu şekilde bir ilmeğimizi aldım. Şimdi herhangi bir tepesinden tığımı doladım. Şöyle tam tepe noktasından trabzanlarımı, bir tane trabzanımı yapıyorum. Yine tığımı doladım. Aynı noktaya üç adet trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye yine üç adet trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bu alttaki ipimizi de bu şekilde yürütelim. Bir tane trabzan boş bırakıyorum. İkinciye yine üç adet trabzan yapıyorum. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. iki zincir, bir tanesini boş bıraktım. İkinciye bir tane boş bırakıyorum. İkinci trabzanın tepe boşluğundan bu şekilde üçlü trabzan yapıyorum. Yine bir tanesini boş bıraktım. İkinciye iki zincir. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olacağız. iki zincir çektim. iki, dört, altı. Bu şekilde sekiz adet trabzan, üçlü trabzan grubu yapacağız buraya. iki zincir çektim. Bir önceki yapmış olduğumuz trabzan tepesine batarak kaydırma tekniğiyle kapattım. Bir zincir çekip sıkıladım. İpimizi kestim.
Bakın bu şekilde iki, dört, altı, sekiz tane üçerli trabzan gruplarımızı da yaptık. Üçüncü rengimizi alalım. Yine bir ilmek aldım bu şekilde. Bu ipleri daha sonra da gizleyebiliriz. Yine herhangi bir boşluktan batarak bir tane trabzanımı aldım. Buraya altı adet trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. Arada hiç zincir yok. Tığımı doladım. Yine bir sonraki boşluğa altı adet trabzan yapacağız. İki defa da çıkıyorum trabzanlarımı. iki, üç, dört, beş, altı. Arada hiç zincir yok. iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde her bir boşluğa altı adet trabzan yapacağız. Üçüncü sıramızda üç, dört, beş, altı. Zincir çekmeden üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi aralarda hiç zincir yok. altı adet trabzanlarımı her bir boşluğa yapıyorum. üç, dört, beş, altı. Yine tığımı doladım. Son trabzanlarımı da yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu arkadaki ipleri daha sonra gizleriz. Hiç zincir çekmeden bir önceki yapmış olduğumuz trabzan tepesine kaydırma tekniğiyle batıp kapattım. Bir zincir çekip sıkıladım. İpimi kestim.
Modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde yapmış olduk. İplerimizi daha sonra dediğim gibi muntazam bir şekilde gizleriz. Bakın. Şimdi yine beyaz ipimizi alalım. Bir ilmek çıkartalım. İlmeğimi doladım. Şuradan şöyle bir sık iğne ile tutturalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa şöyle uzunca bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç defa da çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç defa da çıkıyorum ama biraz uzun çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine şuradaki boşluğa sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki boşluğa yine şöyle uzunca bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı boşluğa köşe yapıyoruz buralara. bir, iki, üç defa da çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı dolamadan sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Yine uzunca bir trabzan çekiyorum. Araya üç zincir. Yine doladım. Aynı boşluğa bir trabzan daha yaptım. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraları bizim köşeler olacak. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Yine şuradaki boşluğa köşemizi yapıyorum. üç, üç defa da çektim. bir, iki, üç zincir çektim. Yine doladım. Aynı boşluğa şöyle uzunca bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada görmüş olduğunuz bir önceki yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine batarak kaydırma tekniğiyle kapattım. Bir zincir çekip sıkıladım. İpimizi kestim.
Bakın şu şekilde bir görüntü oldu. Çekiyorum. Bu işlemi, el ütüsü işlemini mutlaka örgülerinizde yapın. Bu şekilde bakın nasıl düzgün oldu. Şimdi üçüncü rengimize geçelim. Yine ilmeğimi aldım. Şuradaki köşeden şuralara köşe yapacağız. Köşeden başlıyorum. İki defa da çekiyorum. İpimi de gizleyebiliriz bu şekilde. üç trabzan yapıyorum bu köşeye. iki zincir. Yine aynı köşeye üçlü trabzan yapıyorum. Mümkün olduğu kadar bu ipleri gizlemeye çalışın. Yine köşemizi yaptık. Bakın şuradaki beş zincirlik yere altı tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığımı doladım. Yine buradaki trabzan zincirin üzerine yine altı tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. Tığımı doladım. Yine köşeye geldim. üç trabzan yapacağım. iki defa da çekerek. iki zincir. Tığımı doladım. Yine aynı noktaya üçlü trabzan yapacağım. Bakın bu şekilde. Yine devam edelim. Tığımı doladım. altı trabzan yapacağız buraya. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. iki, üç, dört, beş, altı. Tığımı doladım. Yine altı trabzan. Zincir çekmiş olduğumuz yerlere altışar trabzan çekiyorum. Yapıyorum. dört, beş ve altı. Köşelere üç trabzan yapıyorum. iki zincir. Yine aynı noktaya üç trabzan.
Yine altı trabzan, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altı trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Köşelere üç bir tarafa yapıyorum. üç bir tarafa yapıyorum. Ortaya iki zincir çekerek yine trabzanlarımı yapıyorum. Yine altı trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son altı trabzanımı da yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şuradaki ilk yapmış olduğumuzun trabzan tepesine batarak kaydırma tekniğiyle kapattım ve ipimi kesiyorum. Şu şekilde motiflerinizi mutlaka gevşetin. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi son rengimizi de alalım. Yine ilmeğimi çıkardım. Motifimizin ben köşe köşesinden başlıyorum. Şöyle. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz yarısından da batabilirsiniz. İsterseniz köşeden de batabilirsiniz. İki tane trabzanımı yaptım. İki zincirimi çektim. Yine aynı noktaya iki trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada buradaki ilmeklerin tepelerine batarak, tepe boşluklarına batarak trabzanlarımı yapıyorum. Her bir tepe boşluğuna batarak bu şekilde bütün ilmeklerimi trabzan olarak devam ediyorum. Motiflerinizde her bir sayısı aynı olmalı. yirmi dört trabzan sayısı olmalı her motifinizde. Trabzan sayınız aynı olmalı. Yoksa eklerken sıkıntı olabilir.
Yine köşeye geldim. iki trabzan yaptım. iki zincir çektim. Yine aynı noktaya iki trabzan yapıyorum. Yine trabzanlarımı yapıyorum. Çok sıkmayın motiflerinizi. Çok da böyle geniş geniş örmeyin. Hep bir ayarda örmeye çalışın. Çünkü motiflerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Bir tane, birkaç tane motif ördünüz. Biraz ara verdiniz. Diğer motiflerinizin el ayarı biraz ya geniş oluyor, ya büyük oluyor, ya küçük oluyor. Biraz farklılık gösteriyor. Hep aynı ayarda örmeye çalışın motiflerinizi. Yine köşeye geldim. Bakın iki tane trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Yine aynı noktaya iki trabzan yapıyorum. Hiç kesmedim videoyu. Her bir ayrıntısını sizlere göstermeye çalışıyorum. Dediğim gibi bundan sonra motif çalışacağız biraz. Çok isteyen arkadaşlarımız olmuştu. Evet, son köşemizi de yapıyorum. iki trabzan, iki zincir. Yine aynı noktaya iki trabzan. Yine trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu seyrederken yavaşlatabilirsiniz. Evet, şöyle ilmekleri de gizleyerek devam edelim. İlmeklerin arasına iplerimizi gizleyebiliriz.
Evet, son ilmeğimi de yaptım. Şimdi burada bakın, şuradaki ilmeğimin tepesine değil bir yanındakine batıyorum. Şuradaki yuvanın içine geçiş yaparak bir zincir çektim. Bu şekilde gördüğünüz gibi motifimizi son sırasına kadar geldik. Son sıramızı yapalım. Yine tığımı şöyle yükselttim, ilmeğimi tığımda parmağımla tutuyorum. Kendi etrafında çevirdim. Birinci trabzanımı bu şekilde yaptım. Bir zincir, iki zincir çektim. Yine buraya bir trabzan yapıyorum. Bir trabzanımı neden yapıyorum? Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bu alt sırada yirmi iki tane trabzan olmuş. Bize kaç tane trabzan lazımdı? yirmi dört tane trabzan lazımdı. Buraya ben iki tane batarsam trabzan sayımız fazla olacağı için bu köşelere son sıramızda bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane buraya, bir tane de buraya trabzan yapıyorum. yirmi dört sayısına tamamlamış oluyorum. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Bir tane de köşeye battım. Trabzan olarak yaptım. yirmi dört. Gördüğünüz gibi yirmi dört trabzan sayısına ulaştık. iki zincir çektim. Aynı noktaya yine bir trabzan daha yaptım. Bu şekilde yirmi dört sayımıza ulaşmış olduk. Yine trabzanlarımı yapıyorum. Son sıramızdayız.
yirmi dört tane trabzanlarımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi trabzanlarımı hepsini aynı ayarda tutmaya çalışıyorum. Aynı ayarda yapıyorum. Biri büyük, biri küçük olmasın. Yine köşeye bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Yine aynı köşeye bir trabzan daha yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya kadar örüp geleyim. Kapatmasını da size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi trabzanlarımı dolaştım. Buraya da yirmi üç adet trabzan yaptım. Son trabzanımı da şuradaki tek trabzan yapmıştık ilk başta. Oraya ekleyeceğim şimdi. Şuradan şu şekilde ilmeğimi kestim. İlk yapmış olduğumuz trabzanın tepe boşluğundan şöyle tığımı takıyorum. Şimdi bu tek olduğu için böyle bir iki tane trabzan olsa bu şekilde olmuyor. Yine de mantık aynı. Şuradan ilmeğimi çektim bakın. Tığımı arka taraftayız. Modelimizin arka tarafındayız. Aşağı taraftan taktım. Yani normalde şu şekilde değil ya. Yaparız ya. Şu şekilde alttan iki ilmeğin arasından geçirdim. İlmeğimi buraya çekiyorum. Yine burada bakın şu şekilde trabzan tepesinde oluşan bu V'lerden yaptım. Hem bu şekilde yaparsanız sırası bozulmuyor. Bakın gördüğünüz gibi hiç belli bile değil. Hem de ipi saklaması daha kolay oluyor. Temiz bir görüntüsü oluyor. Bu şekilde ipleri de saklayalım. Bakın arka taraftaki ipleri ben temizledim. Görüntü muhteşem. Şöyle ilmeği her ilmeklerin arasından ipimizi dolaştıralım. Zaten sökülme olmuyor da yine de ne olur ne olmaz. Bu şekilde ipimizi arka taraftan gizleyelim. Öyle bu şekilde. Daha sonra da ipimizi keseriz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir motif çalışması yaptık yine beraber. Şu motifi de şunun üstüne koyayım. Bakın dün yaptığım motifim ikisi de aynı.
Bu şekilde ilk motifimizi çalışmış olduk. Motifimin genişliğine de bakalım. Tabi bu ele göre de değişir. Yine de siz aynı yapmaya çalışın. on üç santim. Bakın. on üç santim. Evet, böylece ilk motifimizi beraberce ördük. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.